Evet arkadaşlar. Şu an düzeneyi hazırladım. Yine toprak kısmımız, nötrle toprak kısmımız girişten bağlantılı şu kabloyla. Şu kabloyla bağlantılı. Kısa devre alında yani nötr toprak rölemizin girişinde kısa devre. Binada yükler açık, aydınlatmalar açık. Şimdi arkadaşımızın iddiası rölenin görev yapmayacağı yönünde. Şu an ben rölenin çıkış kısmından şu yerde gördüğünüz kettle'e enerji verdim. Fazla da şu an elimde dönüş kısmı. Fazla girdim, nötrü şu an elimde. Yani dokunmaya cesaret etmediğim için yük bağlayayım dedim. Yani çalışıp çalışmadığını bu şekilde göreceğiz. Şu an direkt toprağa değdireceğim. Yani kettle'ı devreye alacağım. Rölemiz bakalım açma yapıp yapmayacağı belli olacak yani. Şu an üstadımızın söylediğine göre çalışmaması lazım. Yani direkt ben bunu toprak arızası olarak düşünebiliriz yani. Değdiriyorum, evet. Gördüğünüz gibi rölemiz açtı. Hatta video çekme şansım olmadı. Az önce direkt fazla değdirdim. Bu arada yanık kısmını da görebilirsiniz. Kısa devrede de attırdım. Yani büyük bir kısa devre de yaptım. Şurada civatanın yandığını görebilirsiniz. Kısa devreden dolayı. Bu şekilde de açtı. Yükte de açtı. Muhtemelen dokunduğumuzda da açacak. Yani ben dokunmadım ama yük bağladığım için açma yaptı yani. Şu an o üstadımızın bütün iddiasını çürütmüş bulunuyoruz. Kendisi video çekmedi ama biz çekip hazırladık. Kendisine hediye ediyoruz bunu.